Eyvah! Bittim ben.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Hançer'i sonunda affedecek ve hemen Hançer'in yanına koşacak. Hançer de Cihan'ın kendisini affetmesi üzerine çok sevinecek. Ama Beyza yüzünden bu aşk yarım kalacak. Çünkü son bölümde Cihan ve Beyza anlaşmalı bir şekilde boşandı. Beyza da kendisini saf dışı bırakıldıkları için Cihan'dan intikam almak isteyecek. Bu nedenle de Beyza Nusret'e Hançer'in Cihan'dan hamile olduğu bilgisini vermeyecek. Beyza bu gerçeği gizleyecek. Nusret'in Hançer'i öldürmesini isteyecek. Eğer Mukadder son anda yetişmezse maalesef Nusret planı devreye koyacak ve Nusret Hançer'i maalesef öldürecek. Hançer'in ağır derecede yaralanmasıyla hastaneye kaldırılması aynı anda gösterilecek. Ama Hançer'in hayatta kalma şansı iyice azalmış olacak. Bu nedenle de Cihan Hançer'in öleceğini sanıp ağlayacak ve çok üzülecek. Ama son anda Hançer yaşama tutunacak ve ölmeyecek. Bu heyecanlı sahneler dizimize damga vuracak. Tabii bu ihtimalde Hançer'in bebeği ölmüş olabilir. Umarız böyle bir şey yaşatmayacak senaristlerimiz. Hançer bebeği öldüğü için hayata küsecek ve Cihan'a bir daha asla geri dönmeyecek. Çünkü Hançer'in hayattan bir beklentisi ve isteği kalmayacak. Ama sonradan Cihan sayesinde Hançer psikolojik olarak toparlanacak ve Cihan'la evlenecek. Cihan bu süre boyunca Hançer'e bu kötülüğün kimin yaptığını araştıracak ama Cihan ilk başta hiçbir bilgiye ulaşamayacak. Ardından Cihan bu işi yapanların Mukadder ve Nusret olduğunu Engin sayesinde öğrenecek. Engin de Beyza'nın işlediği cinayeti ortaya çıkaracak. Beyza yaptıklarının cezasını çekecek ve Engin sayesinde diziden ayrılacak. Bundan sonra Hançer ve Cihan'ın birlikte hayatlarını yeni bir başlangıç yaptığını göreceğiz. Peki arkadaşlar, sizce Hançer'in ölümü gerçekleşecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.